Arkadaşlar, videoya geçmeden önce abone ol, like atıp kanalımı paylaşmayı kesinlikle unutmayın. O zaman videoya geçiyoruz. Tak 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 tak. Kimsiniz? Ben <coughs> FEMA'dan gelen bir aşırım. Bir, bir tane kişi verin. Tamam. Beni mi vereceksin? Tamam. Bye. Heh, şu cesetleri bir kaldırayım ya. Of. Şöyle bir şuraya atayım. Şunu da şuraya atayım. Tak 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 tak. Kim geldi lan? Bir gideyim bakayım. Tak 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 tak. O nasıl giyim ya? Ben parlayan çocuğum, güneş ışınlarına yakalandım ve hemencik kaçtım. Acaba beni evinize alabilir misiniz? Tamam, gel. Çok teşekkürler. Başka kişi yoksa artık gitmeliyim. Şu bunu. Hmm. Sayın seyirciler, yeni bir gelişme haberiyle karşınızdayız. Artık zombilerin diş etlerinden anlayabilirsiniz. Haber bu kadardı. FEMA'dan gelen bildirimlere kadar zombilerin diş etlerinin çok kırmızı olduğunu belirtmek isteriz. Normal insan ki, normal insanlarınki kırmızı, zombilerinki pembemsi kırmızı. O zaman FEMA bunu dile getirir. <sighs> Bizim adamı kontrol edeyim.
Silahla geziyoruz ya. Ben bir kendimi kontrol edeyim. Yukarı. Bir kendimi yukarıda bir kontrol edeyim. Tamam, bende bir sıkıntı yok. Merhaba. Tamam abi, seni kontrol edeceğim. Düş önüme. Tamam. Nasıl kontrol edeceğim tam olarak? Önüme düş. O diş etini göster. Güvenli. Koltuk altını göster. Ee, tamam. Tamam, ellerini göster. Tamam, sıkıntı yok. Kulaklarını göster. Sıkıntı yok. Fotoğrafını çekeceğim bir de. Tamam, bu daha sıkıntı yok. Güvenli. Abi son olarak gözünü göster. Sıkıntı yok. Tamam. Tak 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 tak. Aa, sabah olduğunda tak tak takı. O tövbe yarabbim. Aynada sanki gözüm kırmızıydı ya. Of. Bu kim? Merhaba. Merhaba. Sizi kontrol etmek için geldik. Lütfen gözünüzü gösterin. Allah belanı versin ya. Önce ben vursam mı? Tamam, göstereyim. Gösterin lütfen. Vay, ne yapıyorsun? Vay hain. Git. Zombileri hiç sevmem. Kapıyı kapatmam lazım.
Aç kapıyı. Kan kaybediyorum. Açmayacağım. Açmayacağım kapını. Buna bomba atacağım. Aç lan kapıyı. Açmayacağım. Açmayacak mısın? O zaman öleceksin. Çok emin olma. Çabuk aç kapını. Çabuk dedim. Gitmem lazım. İlaç. Kendime bastıracağım. Kendime girdim. Son ölmüş zombilere batmasın. Ay. Ne oluyor? Ne oluyor? Kendimi düzeltmem lazım. Lan. Yatağım da kırıldı. Sen öyle zırh bile giysen ben ölmem koçum. Tık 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 tık. Merhaba. Kimsin ve ne istiyorsun? Evinize girmek istiyorum. Havalar gerçekten çok sıcadı. Sıcaktan yanıyorum. Lütfen beni içeri al. Daha nereden güvenebilirim? Güvenebilirsiniz. Tamam. Gel içeri. Teşekkürler.
Gerçekten öyle mi sandın? Silahım var. Silahım var. O zaman ben de seni bıçaklamayayım. Of. Of. Hop. Seni öldüreceğim. Vay, ben iyileştim. Ne oluyor lan sana? Sen, ben hala yaşıyorum. Ulan. Ulan siz kendinizi zannediyorsunuz.